Değerli arkadaşlar, bu dersimizde miras konusunda üst sınıfa ait olan değişkenlerin ve de metotların bir alt sınıf tarafından kullanılmasını göreceğiz. Bunun için arkadaşlar bizim burada iki tane sınıfımız var. Birinin adı araç, o diğerinin de adı kamyon. Mesela sizin günlük hayatta kullanmış olduğunuz bazı araçlar vardır. Mesela kamyon, araba, yani otobüs veya da uçak gibi. Bunlar böyle hepsi sizin için farklı kapasitede, farklı e, yani farklı özelliklere sahip olan ama yani hepsi neticede araç olan arkadaşlar aslında nesneler. Şimdi bizim şu en üstteki duran şu araç isimli sınıfımız işte bütün bu nesnelere ait olan, yani hepsinde bulunan bazı değerleri ve bazı hareketleri, bazı böyle eylemleri arkadaşlar kendinde barındırıyor. Mesela her aracın hız kapasitesi bulunur. Her aracın beygir gücü olur. Her aracın bir teker sayısı vardır. Her aracın bir yakıt bir deposunun kapasitesi bir vardır ve her aracın bir model yılı vardır ve bunlar sayısal. Bakın sayısal olduğu için burada da primitif tip olan şu int ile belirtildi. Şimdi yine burada her aracın arkadaşlar string tipinde de bazı değerleri olabilir. Mesela yakıt türü. Mesela buraya biz işte yazarız. Bir gazla mı gidiyor, arabayla mı, bu araba mesela benzinle mi gidiyor? Bunun gibi şeyleri böyle belirtebiliriz. Şuna gelince her aracın bir modeli, e, yani bu modeli üreten arkadaşlar bir markası bir vardır yani. İşte bunlar bu şekilde arkadaşlar yani bir sınıftan toplanılıyor. Yani en üstteki sınıfta. Şimdi hiyerarşimizi bu şekilde biz kuruyoruz. Şuraya geldiğimizde arkadaşlar her araçta belirgin olan bazı özellikler vardır. Mesela çalışmaya yani çalışmayı başlat veya da frene bas veya da hani yavaşla veya da bir gaza bas yani veya da hızlan. Bunlara istediğiniz bir ismi verebilirsiniz. Ee, burada vitesler olabiliyor. Yani her araçta bu vardır. Ee, bir de yani çalışmayı sonlandırma var. Yani çalışmayı başlat, çalışmayı sonlandır. Bunlar daha da böyle yani başka özellikler de olabilir ama bunlar böyle bir genel olarak bu özellikler var. Yani çalışmaya başladık, hızlandık, işte frene bastık veya da vitesimizi biz değiştirdik. Bunun gibi şeyler. Yani bunlar her araçta bulunan arkadaşlar böyle yani faaliyet. Faaliyetten bir kastım yani bir iş oluş olacak. Yani bir fiil bir fiil olarak arkadaşlar bunlar bulunuyor. Yani bunlar birer metot olmuş oluyor. Ama şunlar ise arkadaşlar her araçın yani özellikleri bunlar. Şunlar ise yani aracın yaptığı davranış. Bakın burada bir davranış var. Çünkü çalışmaya bir başlıyor. Burada bir davranış var. Frene bir basılıyor. Burada bir davranış var. Yani bir nesnenin davranışları aslında arkadaşlar o de, yani o nesnenin metotlarıdır. Bakın burada da şu anda yani bu davranışlarını belirledik. Yani bütün ne kadar araç varsa hepsinde böyle bir davranış söz konusu. Şimdi bu sınıf arkadaşlar kendine ait şöyle bir başlangıç metodu yapıp bunları isterse kullanabilir. Yani bakın kendi alt sınıflarından bağımsız olarak en üstteki sınıf böyle şu yapmış olduğu arkadaşlar yani şuradaki metotlarını, değişkenlerini istediği gibi kullanabilir. Bakın bunu şu haliyle şöyle çalıştırırsam bakın burada vitesin ikide olduğunu görebilirsiniz. Bakın çalışmaya başladı. Frene basıldı, gaza basıldı. Vites değiştirildi iki, çalışma sonlandırıldı. Bakın burada bu vites değiştirildi metodu bakın bir parametre alıyor. Burada da o parametre gönderilmiş. Yani sayısal bir parametre istiyor. Bakın şurada int tipinde. Burada da o gönderilmiş. Yani kendine ait şu metotları bir üst sınıf istediği gibi kullanabiliyor zaten. Yani bunda bir sorun yok. Şimdi bir alttaki bir sınıfa gelelim. Kamyon isminde bir sınıfım var. Bakın bu kamyon ismindeki sınıfım hemen şurada, şuradaki yani araç sınıfını miras aldığı an bakın şu içerideki şu değişkenleri ve şu metotların hepsini kullanabilir. Yani sanki kamyon sınıfı kendisi bir tanımlamış gibi bunların hepsini bir kullanabiliyor. Bakın hemen kamyonun tipinde böyle bir nesne. Bakın bu nesnenin üstünden hız kapasitesine, bakın beygir gücünü, teker sayısını, yani yakıt bir kapasitesini veya da yani bir model yılını, bakın bunlar string olduğu için şunlara da bakın şöyle string bir değerlerini verdikten sonra bunları isterse yazdırabilir, isterse bir işleme bir tabi bir tutabilir. Ee, yani biz normalde arkadaşlar bunlara böyle sınıf içinden böyle değerler vermiyoruz. Bunları da bir metot haline biz getiriyoruz. Yani bir metotla veriyoruz. Mesela bunun hazırlayıcı metodu yok. Mesela bir tane şuraya hazırlayıcı metodu oluşturursak, yani bu sınıfın içinde, bu bizim için daha yararlı olur. Şöyle.
Bakın şunu seçtim. Şuraya bir dikkat edin. Şuraya bir dikkat edin. Bakın bu da bir hazırlayıcı metot. Ama şurada e, yani içeride hiçbir şey kullanılmadı. Bir de süper anahtar sözcüğü yani yine kullanıldı. Sebebi ne olabilir? Arkadaşlar bakın, sebebi hemen şu tarafta işte yazıyor zaten bakın. İlk başta. Her sınıf, Java'daki her sınıf arkadaşlar şu işte object sınıfının arkadaşlar bir alt sınıfıdır. Yani ama hiyerarşide hiyerarşideki her sınıf böyle değil. Hiyerarşinin sadece üstündeki sınıf, yani object sınıfını kendine miras alır. O diğerleri de e, yani bir üstündekinden onu zaten dolaylı olarak miras almış oluyor. Yani şu haliyle şöyle belirtildiğinde şu anda object sınıfını miras aldığımızı belirttik. Yani şu anda kamyon sınıfı da şu anda object'i miras alıyor. Bir de bir tane de parametreli yapalım. Şöyle bakın, hazırlayıcı metot. Bakın şunların hepsi seçiliyken şöyle, bu da bizim parametreli metotlarımız. Ee, yani hazırlayıcı, yapılandırıcı arkadaşlar metodumuz. Bakın şurada bir sürü parametre var. Bu parametrelere biz değerleri sırasıyla böyle girebiliyoruz. Şimdi şu tarafa geldiğimde eğer ki burada hazırlayıcı metot varsa arkadaşlar bunun içinde de biz kendimize ait bir hazırlayıcı metodu belirtebiliriz. Bakın şu tarafta. Yani sınıfımızın içinde ve ondan yararlanabiliriz. Bu daha böyle kolay oluyor. İşimizi kolaylaştırıyor. Bakın bunun da süper sınıfını istediğimizde bir işte aracın bir boş parametresi, yani boş parametreli hazırlayıcısı, bir de şöyle bakın int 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 deyip iki tane de stringli olan, yani şu parametre sırasına göre bunları arkadaşlar şöyle dahil edebiliyoruz. Şunları silebilirsiniz. Bakın burada önemli bir şey. Süper kelimesi arkadaşlar en üstte kullanılır. Yani şu araya şöyle bir şey bir tanımlayamazsınız. Yani böyle bir değişken bilmem ne falan değil. Şu süper her zaman için şu metodun, yani yapıcı metodun içindeki şu birinci satırda bulunacak. Yani şunun hemen yanında süper olacak. Yani olayın özü şu. Şu tırnağın yanında hemen şöyle süper kelimesini yani orada görmemiz lazım. Burada da yine aynı şekilde bakın bu bitiyor. Süper kelimesi hemen şurada bir devreye bir giriyor. Şimdi burada tabii ki e, biz bu haliyle kullanırsak bizim kendimize ait bu, yani burada bir değişkenimiz bulunmadığı için sorun yok. Yani ama normalde kendimize ait burada bir değişken de bulunsaydı mesela bir kamyonun e, yani kasası olurdu falan gibi şeyler, yani kasa durumu gibi bir şey olsaydı mesela int tipinde diyelim ki kasa durumu Mesela böyle bir şeysi var diyelim. Bakın bunu da biz bu işin içine biz dahil etmek isteseydik şöyle yapacaktık onu da. Şu tarafa yine geliyoruz. Source tarafına. Şu bu sefer bakın şu üsttekini seçtim. Şu bizim kasa durumunu seçince bakın int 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 diyor. Bunu da vereceğim ve devamına da senin şu kasa durumunu vereceğim. Bakın. Bakın bizim şu kasa durumu burada. Burada bakın şunu da bir dahil etti. Buraya bir dikkat ettik mi? Hatta o bir biraz önceki, şunu şöyle bir keseyim. Yani biraz önceki e, o hazırlayıcıyı da bırakabiliriz yani. Birlikte yine çalışırlar. Sorun çıkarmaz. Bakın onu bir daha buradan alalım. Şunu. Heh. Yani birlikte bunlar çalışırlar. Sorun olmaz. Burada sadece bakın o bir üsttekinden bir farkı nedir? Şöyle bir dikkatle bir baktığınızda burada bir this kelimesi de işin içine girdi. Arkadaşlar bu this kelimesi bu sınıfı da, yani bu sınıfı işaret eder. Süper kelimesi ise bir üst sınıfı işaret eder. Yani e, yani süper dediği zaman bir üst sınıfın şu hazırlayıcı metodunu çağırmakta arkadaşlar. Bakın burada kasa durumu yani e, bakın çağrılmıyor. Şu tarafa bir dikkat edin. En son burada bir kalıyor. Ama kasa durumu daha işte burada işin içinde burada. Bakın dahil olmakta. Yani süperin yaptığı şey şuradaki şu metodu çağırmak oluyor. Çünkü hiyerarşide bu şekilde arkadaşlar, e, yani e, süper anahtar sözcüğünün kullanımı e, yani bu şekilde olacak ki hiyerarşide yani alttaki sınıf aldığı değerleri üst sınıfa verecek ki üst sınıfın değerleri bir boş kalmasın. Mesela ben şu anda kamyonu bir kullanıyorsam kamyona ait şöyle bakın bu değerleri bir gireceğim ki yani o zaman da üst sınıfta soruna sebep olmasın. Yani çünkü ben bunları belirtmesem mesela bir kamyonun hız kapasitesini, beygir gücünü, teker sayısını ve yakıt depo, model, yakıt türü ve üretici marka adı. Bakın bunları belirtmezsem o zaman e, yani miras kullanmamın bir anlamı yok. E, bunları belirteceğim ve en sonunda da kendime ait bir yani bir özelliği de belirtip yoluma bir devam edeceğim. Şimdi bu şekilde arkadaşlar şu hazırlayıcılar da buraya dahil oldular. Bunlarla da yararlanabiliyoruz. İşte şunları bakın bu şekilde böyle bir tek tek de verebilirdik. Veya da şu hazırlayıcı metodu doğrudan kullanıp arkadaşlar onu da e, verebilirdik. Yani şu hazırlayıcı metodun şu içindeki değerleri doğrudan şöyle kamyon deyip Yani onu verebilirdik. O da olur. Serbest arkadaşlar. Burada serbest bir çalışabilirsiniz. Bunlar şimdilik şöyle bir kalsınlar. Şu kısımda bakın, sadece bilmenizi istediğim şey, bakın kamyon hmm, yani kamyon sınıfına ait bir tipteki bir nesne e, üst sınıfa ait şu metotları bakın çağırdı. Hatta bakın kendine göre vitesini de ayarladı. Kaç vitesse artık o vitesi bir değiştiriyor. Mesela sonlandırmayı da kendine göre yaptı. Mesela bakın burada da onu yazdırdık. Bir çalıştıralım. Bakın aracın adı Mercedes. Yani başlatıldığı gibi. Burada böyle değerler var.